Öyle. İlk gün e, tabii uyuyamadık.
Evet.
Ama uzun zamandır görmediğim arkadaşlar vardı o ilk akşamda. Onlarla bir muhabbet ettik. Sabaha kadar zaten uyuyamadığımız için. Tabii orada şunu düşünüyorsun. Tamam ben e, göz altındayım da acaba ailem ne durumda?
Evet.
İşte insanı yoran kısım bu.
Evet.
Yani benim ailem ne düşünüyor acaba diye. İşte ilk, ilk günümüz bu. Büyük kızım evdeydi. Küçük kızım okuldaydı. Tabii e, küçük kızım okuldan geldikten sonraki durum e, tabii hani babayı evde görmeyince.
Evet.
Ya e, e, mesela ben bunu anlattığım zaman bazı arkadaşlar inanmadı. Arkadaşlar demeyeyim de bazı tanıyanlar, bizim çocukların e, üniversiteye hazırlık kitapları vardı. Fem Dershane, Fem Yayınları, Maltepe Yayınları. Onlara el koydular. Bizim e, sıfır aldığımız kitaplardı. Yeni almıştık çocuklar çünkü üniversiteye hazırladığım büyük kızım. Bunları delil e, torbasına koydular ve alırken de kitaplığı dağıttılar. Kitap aradılar. Mesela Dostoyevski'nin kitabını aldılar. Suç delili diye. Kur'anları falan topladılar. Tabii küçük kızım, büyük kızım tanık oldu. E, oradaydı çünkü.
Evet.
E, küçük kızım okuldan gelince tabii bakıyor kitaplık dağılmış. Hayda, babam nerede? Baba gitti. <laughs> Baba gitti deyince tabii evde e, hüzünlü bir hava.